Kadriye Latifova, otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Bulgaristan'ın Hasköy şehrinde doğan Türk halk müziği sanatçısıdır. bin dokuz yüz elli üçte Haskovo'daki Türk tiyatrosuna girdikten sonra, bin dokuz yüz elli beşte ilk ulusal çaptaki halk türküleri yarışmasında Alişim'in Kaşları Kara türküsüyle birinci olmuştur. Genç yaşta Latif Raşidov ile evlenen Kadriye'nin, Vecdi ve Rujdi adında iki oğlu dünyaya gelir. Daha sonra birçok yerde güzel sesiyle seyircileri büyüleyen Kadriye Latifova, kısa zamanda halkın sevgisini kazanır. Kuzey ve Güney Bulgaristan'dan herkes tarafından ilgiyle dinlenen ve Rodopların bülbülü olarak adlandırılan ses sanatçısının, kısa hayatı boyunca beş yüze yakın halk şarkısı seslendirdiği ve radyoda da iki yüze yakın parça kayıt ettiği biliniyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında trafik kazasında ölmüştür. Ölümünden sonra Kiril ve Metodi Devlet Nişanı'na layık görüldü. Bugün Kırcaali'de adına yapılmış bir anıtı bulunmaktadır.